Hepinize merhaba arkadaşlar, ben seninle bugün size arkadaşlar Minecraft Survival Games'e Survival Games dört atmayı size arkadaşlar Union Karşılarındayız ve e, bugün yanımda Halmet var gene, hoş geldin Halmet.
Hoş bulduk kanka.
Ve gördüğünüz arkadaşlar gene aynı map'teyiz ve çoğunlukla bu map çıkıyor yani. Hemen orta hızlı bir şekilde gideceğim, oradan da nereye gidersem artık, burada bir sürü rotam var. Abi dur. Çok kötü, çok kötü. Hiçbir şey.
Ben aldım oğlum hepsini.
Sen mi aldın?
Ha.
İyi tamam. Ben hangara gidiyorum abi.
Tamam. Abi.
Arkamda İsmet R G skinli bir tane adam var. Abi kılıcım yok.
Aldım.
Kılıcım yok. Şuradan kılıç bulmam lazım. Abi kılıcım yok ya.
Buduruz. Herif geldi.
Nereye? Ben kaçıyorum oğlum şeye.
Kanka.
Ben ağaca gidiyorum.
Tamam. Burada yok ama.
Ağaç mı?
Var da chest yok. Ağaçta.
Aha. Tamam vazgeçtim ben. Gitmiyorum ağaca. Bu böyle, bu böyle, bu böyle. Tamam. Tamam gel şunlara gidelim. Direkt herif keselim abi.
Aynen. Kılıcı yok ama.
Herif kesek daha çok gelişiyoruz bence. Tamam kestim ben bunu. Aa şu senin skinini çalan adam değil mi lan?
Kılıcı var mı? Kılıcı var mıymış?
Yokmuş. Senin skinini çalan herif değil mi lan bu?
Abi.
Tamam. Bunu da kestik.
Tamam.
Şuradan çıkayım hemen. Buradan mıydı? Yok buradan. Hop hop hop. Tamam. Abi dur düştüm. Şöyle çıkalım. Şuradaki tier iki müydü? İnşallah tier iki'dur. He burada chest yok muydu? Aa, sen çıkmışsın ya. Neyse yapacak bir şey yok. İnelim şuradan. Ee, bugünkü bahsedeceğim konu ise arkadaşlar skinim. Yeni skinim yani gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Yeni bir skinim var. Artık bu skinle oynayacağım. Şöyle yemeğimizi yedik. Tamam. Kılıcın var mı?
Var.
Tamam. O senin zırhın da var.
Al.
Aha chest plate.
Bek attım.
Alırım bir chest plate.
Bak.
Tamam. Gel abi. Bot birlik botun var mı?
Yok.
Peki. Bu arada arkadaşlar e, videoda mouse ve klavye sesi gelmiyor. Bunun daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ee, mikrofonun kaliteli olmasından galiba, bilmiyorum. Aha herif var.
Orada herif var.
Kılıcım var mı?
Var var.
Ne?
Taş.
Aa dur, ben bir demir kılıç yapayım dur.
Ya. Oğlum ikilitimmiş.
Tamam.
Dikkat et bak. Geliyorlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, kapı çaldı. Dalalım mı?
Dalalım.
Ben bunu aldım. Ölme.
Alacağım da okum yok ya. Manyak öldü bak. Ölmedi.
Ki. Nız tamam. Neredesin?
Herifi kestim.
Tamam, ben de bunu kestim. Daha demin oda baskını yedim arkadaşlar.
Bir dakika.
Buradan kusura bakmayın. Daha doğrusu oda baskını değil de kapı çaldı. Oh tamam. Güzel video oluyor ya.
Aynen.
Ee, arkadaşlar skinden de bahsedecek bir şey yok işte ya. Yeni skin.
<clears throat>
Tamam, bunu böyle.
Sesin az kanka.
Sesim az.
Aynen.
Heh, tamam şimdi.
Şu an iyi.
Tamam.
Abi gel elmas kılıç yapacağım.
Bir tane elmasım var mı fazladan?
Yok.
Tamam.
Demiri bana at.
Hayır, hayır, sende elmas kalsın.
Ha?
Sende kalsın elmas.
İyi.
Abi inşallah yedi kişi kaldı da inşallah hack falan çıkmaz.
Kaç okum var?
Benim beş tane var. Aha herif var, dur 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 dur.
Bana böleceğim.
Şuradan gidebiliyoruz. Gel gel gel, şu herifi keselim de.
Gidiyor mu buradan? Tamam.
Buradan gitmesi lazım ve iki tane herif var.
Peki o herif. Aşağıda mı?
Aynen şuradan çıkmışlara bak tepe. Aha kapıştılar.
Abi.
Oradan da bir tane geliyor clean up'a.
Çok güzel.
Buradan çıktık mı heriflerin oradayız.
Aynen. <clears throat> Olta yok bende ya.
Bende var.
Bende yok işte.
Yapacak bir şey yok. Aha herif şurada.
Nerede herif?
Herif ileride abi gidiyor.
Tamam. Çok.
İki tane hatta.
Abi bu ne ya?
Birinin durumu çok kötü oğlum.
Yapılıyor masum.
Leader set, chest plate'i yok. Bir de taş balta, o kadar. Arkadakinin de durumu yok fazla. Tamam inşallah bu video çıkacak ya.
Çıkacak ya. Güzel video oldu.
Aynen.
Abi. Setlere bak.
Abi rezalet.
Keser. Gel gel.
Bu ikisini de kestik mi zaten deathmatch.
Aynen. Keseriz ya. Sıkıntı olmaz.
Hop.
Canını biraz azaltsak. Katniss at.
Aha sana.
Ah.
Ben bunu...
Bir de dikkat et. Sana attım.
Oğlum bunun neyine dikkat edeceğim?
Ne bileyim oğlum, belki hack'tir falan. Makrodur.
Diğeri nerede?
Kaçtı o.
Dört kişi de deathmatch başlıyormuş lan.
Oh. Hadi be.
Allah. Neyse ben şuradan biraz da ok craft edeceğim.
Evet bro. Bende stick yok. Al al. Bende okluk şey var.
Bende var malzemeye bayağı.
Var mı? Olsun. Al.
yirmi tane okum oldu. Stick varsa at ama.
Stick al. Al şu oku da bölersin bak. Bölersin.
Tamam. Dur yaptım biraz daha.
Tamam.
elli dört tane oldu. yirmi yedi yirmi yedi al.
Ver. Çok iyi abi.
Abi iki tane ip var. Bir tane daha stick olsa sana olta yapacağım.
Hadi be.
Vallahi.
Burada yok mu?
Baştan görseydim şey attığını.
Baktım mı abi? Bu da abi yok ya. Bir şey yok.
Neyse.
Bir şey çıkmadı. Neyse aynen.
Abi birinin durumu rezalet. Diğerini, diğeri demir set mi ne?
Olabilir.
Biz senin yanındayım abi.
Aynen o demir set. Geri zekalı. Bak şimdi.
Tamam.
Abi herif ok attı başta. Dalıyor herif. Sen daha çok dalarsın yavrum. Makro. Abi dal dal.
Abi makro herif.
Birisi makro orada.
Oklayacağız bunu.
Clean up mı? Ah clean up. Çekil çekil. Ok attım bak. Gapple yedim mi dalıyorum.
Abi makro bu ya.
Dalıyorum abi.
Ah Katniss attım.
Öldü.
Ha sen, ben seni öldürmüşüm.
Ölmüş. Şimdi dur.
Şunu giyeyim tamam.
Olta olsa çok iyi olacak.
Olta attım oraya.
Attın mı? Allah.
Attım.
Girdim o bokun içine ya.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi dur bir dakika. Dalma hemen bak.
Tamam.
Vs atalım adam gibi.
Tamam.
Karpuzu da atalım. Çok güzel. Şimdi.
Gapple yemek yok.
Yok.
Tamam.
Etkisi var ama bende hala.
Dur bir tane vurayım.
Al bir kere vurama. Bir kere bak.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Bitti mi? Tamam.
Bitti.
Tamam hadi.
Hadi dal.
Hadi.
Go. Laglıyım ya ben biraz. Oltam geç gidiyoruz sanki. Yürü be koçum. Ah ölüyorum.
Tamam dur, ne yaptın ya?
<laughs> G G mi? Katniss mı? Abi ölürsem ağlarım. Abi dur. Dur dur dur.
Abi.
Katniss.
Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Deathmatch'e kaldık. Ben orada tam gap oluyordum bir de.
<laughs>
Şuradaki heriften gapple düşmüş, görmemişim. Bir de diamond kılıçtır abi.
Evet.
Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, ikimizden biri kazansa da bir şey fark etmez zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız zaten çok çok mutlu oluruz. Ee, kanala da abone olun yani. Ee, ileride güzel güzel serilere de başlayacağız. Bize de teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.